Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Avenir'in Wi-Fi'li alarm setini tanıtacağım. Kutumuzun içinde ürünümüzün en büyük avantajlarından biri ekstra pır sensörü ve kumanda, kapı sensörü ekleyebilirsiniz. Ürünümüz açık alanda 70 metreye kadar görür, kapalı alanda ise 35 metreye kadar görüşü vardır. Ayrıca ürün Wi-Fi'li olduğu için kablo gerektirmiyor. Yani kablosuz bağlantılar kurabiliyorsunuz. Yine ürünün ekstra avantajlarından bir tanesi elektrik kesintisi olduğu zaman ürün size 6 saat ürün kendini aktif edebiliyor. Ürünü kullandığınız bölgeye göre işte mesela evin içindeyseniz uygulama üzerinden aktifliği kaldırabiliyorsunuz. Bu da tamamen size bağlı bir şey. Ürünün uygulaması çok basittir. Kullanımda zorlama yaşamayacaksınız çünkü Tuya desteklidir.